Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çiçek motifli emaye kavanoz, 241 lira. Kadın, sütyen ve külot iç giyim seti, 160 lira. Plastik, hava geçirmez gıda saklama kabı toplamı, 256 lira. 12 parça, 6 kişilik kahve fincan seti, 450 lira. Çiçek, desenli yastık kılıfı, 274 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Desenli çift kişilik nevresim takımı, 299 lira. Bayan, örgülü spor ayakkabı, 207 lira. Standlı, tuzluk biberlik seti, 239 lira. Hisar, 6 parça tencere seti, 2050 lira. Süzgeçli, cam kulplu demlik, 350 lira. Tefal, toz torbasız elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 2590 lira. Kadınlar için yüksek bel destek tayt, 75 lira. Yumuşak ve paralel battaniye, 250 lira. Kadınlar için çiçek dantelli sütyen ve külot seti, 125 lira. Çiçek, nakışlı çift kişilik nevresim takımı, 450 lira. Pamuklu, ince kız çocuk elbisesi, 132 lira. 2 adet, şık baharat seti, 239 lira. Kadın, dantel çiçekli çorap, 43 lira. 6 parça, hava geçirme saklama kabı, 150 lira. 4 adet, süt pamuklu kalın örgü ipliği tanesi, 56 lira. Gülsan, 6 parça çelik kapaklı tencere seti, 749 lira. Paşabahçe, servis tabağı toplamı, 210 lira. 24 santim boyutunda tefal titanyum kapaklı sahan, 490 lira. 1 adet, yumuşak çift kişilik flanel battaniye, 390 lira. 1 adet, giysi saklama çantası, 50 lira. Altılı, dikdörtgen erzak saklama kabı seti, 91 lira. Köşeli, çizgili cam sürahi, 210 lira. Sinbo, otomatik Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 999 lira. Toros, porselen 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 800 lira. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 380 lira. Büyük, kapasiteli hasır çanta, 431 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pembe, çiçek desenli yorgan, 749 lira. 6 adet, waffle bulaşık havluları, 271 lira.
Dekorasyonu çiçekli vazo tanesi, 51 lira. Emaye, mikro düdüklü tencere, 1100 lira. Fonksiyonlu saklama kabı, 272 lira. Car, Platinum 8 parça tencere seti, 1057 lira. Güral, porselen 6 kişilik 24 parça, çiçekli yemek takımı, 1390 lira. Taşınabilir, ilaç kutusu, 150 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 parça, banyo aksesuar seti, 590 lira. Taşınabilir, iğne iplik kutusu, 250 lira. Çiçek, desenli keten karışımlı masa runneri, 123 lira. 4 parça, seramik çizgili çorba, 316 lira. 3 adet, pamuklu el yüz havlu seti, 320 lira. Moda, kapitone çapraz çanta, 120 lira. Yıkanmış kapitone yatak örtüsü, 499 lira. Kili, ince çizgili el yüz banyo havlu seti, 255 lira. Kaşıklı, seramik şekerlik, 277 lira. Kadın, pul deri omuz çanta, 184 lira. Bayan, günlük düşük üst kaymaz, düz spor ayakkabısı, 180 lira. Bayan, hava yastıklı spor ayakkabı, 280 lira. Seramik, fırın tepsisi, 499 lira. Yumuşak, mercan polar banyo havlusu tanesi, 100 lira. Çiçek, baskılı kablosuz yelek etek, 207 lira. Yapay, ıslak antoryum bitkisi, 207 lira. 1 adet, meyve kasesi, 239 lira. Altılı, dikdörtgen ahşap standlı, şeffaf kapaklı kahvaltı takımı, 170 lira. Çüğ, paslanmaz çelik kapaklı saklama kabı, 200 lira. Dikdörtgen, kayık tabak 30 santim boyutunda, 160 lira. Altılı, renkli seramik kupa, 315 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Usa, servis tabağı 26 santim boyutunda, 170 lira. Usa, 3 parça kayık tabak seti, 390 lira. Merlin, 7 parça tencere seti, 2820 lira. Acar, çelik basık tencere 24 santim boyutunda, 590 lira. Güçlü, porselen baharat tuzluk seti, 215 lira. Klozet, kutusu duvara monteli tuvalet fırçası, 120 lira. Çift, diskli çiçek rafı, 320 lira.
36 adet el örgü iplikleri toplamı 175 lira. Paşabahçe, çok amaçlı borcam, kase 22 santim boyutlarında tanesi 120 lira. Prizma, patates ve soğan, kabı 30 x 30 santim boyutlarında 350 lira. Bayan, puderi çanta, 550 lira. Seramik, fırın tepsisi, 159 lira. Çelik, pişirme kek tavaları, 130 lira. 1 adet, minik tava çorba tencere, 320 lira. İkili beyaz duvara monte kitaplık, 215 lira. 6 parça, Şafır Eva çelik sahan seti, 690 lira. Dörtlü porselen pasta tabağı 20 santim boyutunda tanesi 125 lira. Taç tombik 7 parça granit tencere seti 1050 lira. 4 adet, pembe seramik çorba kase tanesi, 104 lira. Döküm, pası tencere 24 santim boyutunda, 400 lira. 2 adet, yün yastık tanesi, 150 lira. Uzun, kollu pijama takımı, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit, döküm tart kalıbı 26 santim boyutunda, 204 lira. Pamuklu, TV battaniyesi, 310 lira. Karaca, Airfree 3 yıl garantili, 2599 lira. Çiçek desenli, çift kişilik nevresim takımı, 299 lira. Çizgili, el ve yüz havlu seti, 95 lira. Dörtlü, emaye tencere seti, 650 lira. Dantelli nevresim takımı, 850 lira. 6 kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, 500 lira. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.